Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yine ise bugünkü içeriğimizde oyun içerisinde yeni gelecek olan eşyalardan bahsedeceğiz. Peki bu yeni gelecek olan eşyalarımız nedir? Size kısaca şöyle anlatayım. Yeni gelecek olan altın otomatı, derece jetonuyla alabileceğimiz kıyafet, beyaz melek pantolonu, solmuş şark, Free Fire'ın yeni işbirliği ve daha fazlasında yine bugünkü video içerisinde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Tabi sizler de bu tarzda içeriklerin daha fazlasının gelmesini istiyorsanız eğer ve kaçırmak da istemiyorsanız eğer şimdiden kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like, bir yorum atabilirsiniz. Evet, şimdi ise gelelim arkadaşlar ilk etkinliğimize. Tabii ki ne ilk etkinlik olaraktan oyunun en değerli eşyası olduğunu düşündüğüm melek pantolonu. Arkadaşlar melek pantolonu bu tarzda bir etkinliğe gelecek. İşte içerisinde kızı ve erkekli melek pantolonu, aynı şekilde ise kızlı erkekli de ayakkabısı olacak. Yine işte içerisinde silah kutusu, kıyafet kutusu gibi birbirinden farklı eşyalarımız da olacak. Ve hepsi de ortalama altmış parçaya melek pantolonu takas edebiliyoruz. Ve yarı fiyatı olan otuz iki parçaya da ayakkabılarını takas edebileceğiz. Yani iyi güzel melek kıyafeti geldiğinde kesinlikle alırım. Çünkü çok istediğim bir kıyafet, uzun zamandan beri de bekliyorum. Ama şimdi geçip de biliyorsunuz şu son dönemlerde Free Fire artık bu tarzı etkinliklerin on artı bir çevirmesini üç yüz elmastan getirmeye başladı. Ve bu etkinlikte on artı bir çevirmesi üç yüz elmastan gelirse eğer gerçekten oldukça kazık bir etkinlik olacak. Ama dediğim gibi arkadaşlar o kıyafeti çok bekliyorum ve geldiği zaman da ne pahasına olursa olsun sizlerle beraber çıkartacağız. Evet, videonun en başında bahsetmiş olduğum gibi bir de yeni işbirliğimiz gelecek arkadaşlar. Free Fire biliyorsunuz uzun zamandır bir işbirliği gelmiyor. Ve yine ise yakın bir zamanda Garena Free Fire ve Demon Slayer işbirliği gelecek arkadaşlar. Tabi şu anda bu işbirliğinin geleceği garanti bir şekilde belli oldu. Ama tabi şu an için içerisindeki ödüller olsun, kıyafetler olsun, şu an için elimizde net bir bilgi yoktur. Tabi yine bu işbirliği hakkında ilerleyen süreçlerde elimize bilgi geçtiği takdirde yine bu kanal içerisinde sizlerle beraber paylaşacağım. Tabi yeni gelecek olan işbirliğiyle gelecek olan eşyaları da kaçırmak istemiyorsanız eğer şimdiden kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar bir solmuş şarkımıza. Tekrardan bir solmuş şarkı gelecek ve içerisinde ise oyunun en eskisi diyebileceğimiz bir silah deseniyle beraber geliyor. Onun haricinde ise yine oyunun en eski, belki de ilk gardiyan duvarlarından da bir tanesi yine bu ödül havuzu içerisinde olacak. Tabii ki arkadaşlar o da M bin sekiz yüz seksen yedi Tropical Papağan ve onun yanı sıra ise bir adet de gardiyanımız var. Arkadaşlar bunun ismi yapışkan duvar. Yani bu gardiyan duvarı şöyle bir işlevi vardı geldiği zamanlar. Bunu arkadaşlar bir yere tırmanmak için kullanıyordunuz.
Yani siper almak için değil de yüksek bir yere tırmanmak için bu gardiyanı kullanıyordunuz. İşte oyunun bu tarzda gardiyanları getirmeye başladığı zamanlardı. Zaten bu gardiyan da arkadaşlar oyunun ilk prototip gardiyanı olduğunu söyleyebiliriz. Tabi neyse içerisinde dediğim gibi de M bin sekiz yüz seksen yedi tropikal papağan var. Hasar bir, isabeti bir veriyor. Yine ise oyunun en eski pompalı desenlerinden bir tanesi. Tabi onun haricinde ise yine içerisinde FAMAS, M P kırk, P doksan, A N doksan dört, M bin on dört gibi yine birbirinden farklı silah kutuları da yine bu etkinlik içerisinde olacak. Peki arkadaşlar bu M bin sekiz yüz seksen yedi tropikal papağanı kimler bekliyor? Onu da ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Zaten ben de tropikal papağan olduğu için benim çıkarma gibi bir düşüncem olmayacak. Ama olmayan arkadaşlarımız çıkartabilir. Evet, şimdi gelelim oyunun altınlı otomatına. Biliyorsunuz arkadaşlar altın otomatın yenilenmesine kırk sekiz saat gibi oldukça kısa bir süre kaldı. Ve yine ben bugünkü videom içerisinde de yeni gelecek olan altın otomatı da sizlere göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle bu tarzda bir altın otomat gelecek. Yani altın otomata bakacak olursak eğer bak şapkası üstü benim gayet hoşuma gitti. Yani oyun içerisinde el ahamış yanlı para yatıramayan arkadaşlarımız varsa eğer bunun üstüyle saçıyla ya da altıyla güzel kombinler yapabilir. Yani gerçekten oyunun getirmiş olduğu güzel ve nadide kıyafetlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Tabi arkadaşlar biliyorsunuz her sezonla beraber altın otomat yenileniyor. Aynı şekilde ise bir de biliyorsunuz derece jetonuna verilen kıyafetler de değişiyor. Evet, bildiğiniz üzere her büyük güncellemeyle beraber derece jetonda olan eşyalar da değişiyor. Yine ise arkadaşlar bu güncellemeyle beraber bir adet kıyafetimiz gelecek. Ama nedense içerisinde herhangi bir silah deseni yoktur. Yani içinde silah deseni de olmasını isterdim açıkçası. Ve arkadaşlar bu tarzda bir kıyafetimiz gelecek. Sizden şimdi size bunu detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Kıyafetin üstü çok hoşuma gitti. Zaten şu anda görsel olarak görüyorsunuz. Ve üstü de arkadaşlar ortalama bu şekilde olacak. Yani şapkası güzel ama üstü ayrı bir güzel. Yani gelen kıyafetin ben üstü çok hoşuma gitti. Yani pantolonu şort gibi pantolon, bu boya pesteliyle güzel bir kombin yapılabilir altıyla ama üstüyle arkadaşlar her kıyafetle güzel bir kombin yapabilirsiniz. Şapkası o kadar hoşuma gitmedi. Pantolonu işte idare eder ama üstü gerçekten ama gerçekten arkadaşlar benim oldukça hoşuma giden bir üst oldu. Evet arkadaşlar biliyorsunuz Garena Free Fire küçük bir bilgilendirme yapmıştı. Büyük güncellemeyle beraber iki tane ücretsiz silah verilecek demişti. Biliyorsunuz bu silahlardan bir tanesi Uzi, diğeri de ise bir A V M deseni. Peki arkadaşlar bu silahları nasıl ücretsiz şekilde alabileceksiniz? Yine ise ben bu video içerisinde o silahlardan nasıl ücretsiz bir şekilde alabileceğinizi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle sizlere bir silahımızı gösterelim. Biliyorsunuz toplamda iki tane silahımız olacak.
Bir tanesi A V M, bir tanesi ise Uzi. Arkadaşlar bunları nasıl alacaksınız? Biliyorsunuz Garena Free Fire güncellemeye getirdikten sonra ise belli başlı bir indirme dosyaları olacak. Ve arkadaşlar buradaki A V M ve Uzi deseni de oradaki indirme eşyalarının içerisinde olacak. Yani sizden orada indirmenizi istediği dosyaları indirdiğiniz takdirde bu iki tane silah desenine ücretsiz bir şekilde sahip olabileceksiniz. Yine ise arkadaşlar bu güncellemede oldukça dolu dolu geçiyor. Yani güncellemeyle beraber gelecek olan özellikler olsun, ücretsiz şekilde verilecek olan özellikler olsun ve aynı şekilde ise halen daha videosunu hazırlamadım ama yakın zamanda hazırlayacağım. Yeni gelecek olan kıyafetler olsun, yeni gelecek olan silah desenleri, ruh sandığı, ifadeler gibi yine birbirinden farklı eşyalarımız olacak. Ve arkadaşlar bu eşyaların her biri de birbirinden oldukça güzel olan eşyalar. Tabi yine bu videolarda geldiği zaman kaçırmak istemiyorsan ne yapıyorsun? Bu kanala abone olup bildirimleri açıyorsun. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like bir yorum atmayı unutmayın.